Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Bu videomuzda doların yükselişinde etkili olan faktörleri, dolarda yükseliş sürer mi ve dolar TL'nin teknik analizini yapacağım. Değerli arkadaşlar, son iki gündür dolar TL kurunda yükseliş oluyor. Hafta sonu yapmış olduğum analizde önümüzdeki hafta dolar TL kurunda şöyle tekrar 6.60'lı seviyeleri test edebiliriz demiştim. Yine pazartesi ve bugün salı itibariyle dolar TL kurunda yükseliş olduğunu görüyoruz. Tabi bu yükselişte özellikle bugün itibariyle Güney Afrika'nın kredi notunun düşürülmesi sonucunda gelişmekte olan ülke para birimleri dolar karşısında %1'in üzerinde değer kaybetti ve buna bağlı olarak dolar TL kurunda da bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Bu yükseliş gün içinde 6.60 seviyesinin üzerine çıktı ve burada tekrar bir satış olduğunu gördük. Burada 6.61 seviyesi önemli bir direnç olmuş durumda. Bu kanalımızın en üst seviyesine baktığımızda direnç olarak 6.65 seviyesi gözüküyor. 6.65 seviyesi yukarı doğru aşılırsa yukarıda 6.70 direncimiz bulunuyor. Yine bu kanalımızın alt kısmına baktığımızda 6.53 seviyesi de önemli bir destek olarak görülecektir. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça tekrar 6.60'a doğru yeni ataklar görebiliriz. 6.53 seviyesi aşağı doğru kırılırsa aşağıda önemli desteğimiz 6.47 seviyesi değerli arkadaşlar. Şöyle 4 saatlik üzerinde baktığımızda gerçekten bu dörtlü kanalımız çok güzel çalışıyor. Buradaki kanalın şöyle seviyeleri gerçekten destek ve direnç olarak bize güzel yön tayininde bulunmuş. ABD dolar endeksi ABD dolarının gelişmiş ülke para birimleri içerisindeki konumunu gösteriyor. ABD dolar endeksinin artması gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısında genel olarak değer kaybına neden oluyor. Görmüş olduğunuz gibi ABD dolar endeksinde de 4 saatlik grafikte yükselişin sürdüğünü görüyoruz ve son 4 saatte de görmüş olduğunuz gibi yükseliş sertleşmiş ve değerli arkadaşlar 100 seviyesine doğru gelmiş bulunmaktayız. ABD dolar endeksinin 100 seviyesini yukarı doğru aşması sonucunda dolar TL kurunda artış daha da hızlanabilir. Yine 4 saatlik grafik üzerinde yükselen ve düşen trend çizgileri dahilinde baktığımızda 6.60 seviyesine geldik ve burayı yukarı doğru aşamadık. Burada 6.61 seviyesi görmüş olduğunuz gibi önemli bir direnç konumuna gelmiş bulunuyor. Daha önce bu 6.61 seviyesine kadar gelmişti ve burada 6.57 seviyesi de burada önemli bir destek işlevi görüyor. 6.57'nin üstünde kalması sonucunda önümüzdeki seviye 6.61 direnci gözüküyor. Eğer burayı aşarsak hızlı bir şekilde 6.65, onun da üzerinde 6.70 seviyesine gidebiliriz değerli arkadaşlar.
4 saatlik grafik üzerinde ters omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Şöyle bakarsak görmüş olduğunuz gibi şöyle bir omuzumuz, diğer omuzumuz ve bu da değerli arkadaşlar baş kısmı. Bu hareketin devamı şu şekilde gerçekleşebilir değerli arkadaşlar. Şöyle hafif bir düşüş ve arkasında hızlı bir yükseliş yaşayabiliriz. Yani 6.70 seviyesine doğru bir atak gözlemlenebilir. 6.57 seviyesinin üzerinde kalmamız oldukça kritik. Şöyle Heikin Aşi'lerde birkaç tane kırmızı mum sonucunda yükseliş hareketinin oluştuğunu söylemiştim. Bakın şu şekilde bu mumlar oluştuktan sonra yine bir yükseliş hareketi. Şu mumlar oluştuktan sonra yine bir yükseliş hareketi. Hafta sonu şunu söylemiştim. Bu kırmızı mumlardan sonra artık yeşil mumlar oluşabilir demiştim ve değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeşil mumlar oluşmuş ve bu mumların uzunluğu oldukça fazla. Bakalım bunların serisi gelecek mi? Bunların serisinin gelmesinde özellikle ABD dolar endeksinin artması etkili olacak. Bunun üzerinde Türkiye'de koronavirüsün yayılma hızının artması da etkili olacak önümüzdeki günlerde. Bu durumda dolar TL kurunda 6.65 seviyesi çok önemli bir eşik. Bu seviye yukarı doğru aşılırsa önümüzde 6.70 seviyesi duruyor. Yani birkaç tane daha şu yeşil mumdan görebiliriz. İndikatörlerimiz üzerinde baktığımızda bir günlük grafikte değerli arkadaşlar Fisher indikatöründe şöyle A sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. SMA osilatöründe A sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Yine stokastik RSI'da aşırı satım bölgesinde döndüğünü ve burada da A sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Şöyle 4 saatliğine bakalım. 4 saatliklerde baktığımızda Fisher indikatörü sat sinyali üretmiş durumda. SMA osilatöründe şöyle yatay bir kararsızlık söz konusu. Ancak histogram çizgilerinin küçüldüğünü görüyoruz. Yani burada da yavaş yavaş bir sat baskısı oluştuğunu görüyoruz. Stokastik RSI'da ise yine değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi aşağı yönlü bir sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Günlük bazda A sinyali devam ederken 4 saatlik bazda değerli arkadaşlar sat sinyalinin oluştuğunu görüyoruz. Burada 6.61 seviyesinin yukarı doğru aşılması oldukça önemli. 4 saatlik grafik üzerinde RSI'ya baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin şurada aşağı doğru yataya geçmiş olduğunu görüyoruz. Yani bu yükselen trend çizgisinin altına inmiş durumda. Ki burada da değerli arkadaşlar özellikle 6.61 seviyesinin üzerine çıkmamız önümüzdeki süreç açısından oldukça önemli. 6.61 seviyesi yukarı doğru aşılamazsa tekrar 6.55 seviyesine geri bir çekilme yaşayabiliriz. Buraya dikkat etmenizi öneriyorum.
Sonuç olarak dolar TL'de önümüzdeki süreçte ABD dolar endeksinin 100 seviyesinin üzerine çıkıp çıkmayacağına bakacağız. Burası dolar TL kuru üzerinde oldukça etkili olacak. Yine içeride koronavirüs vakalarını takip edeceğiz. Dolar 6.61 seviyesinin üzerine çıkarsa yükseliş hareketi devam edecek. Bu seviye yukarı doğru aşılamazsa aşağıda 6.57 desteği bulunuyor. Bu 6.57'nin de üzerinde tutunamazsa aşağıda 6.50 desteği çalışacaktır değerli arkadaşlar. 6.50 seviyesi güçlü bir destek olarak görünüyor. Değerli arkadaşlar, Twitter hesabımızda takibe almanızda fayda var. Burada anlık ve güncel paylaşımlar yapıyoruz. Grafik paylaşımlarımız oluyor. Önemli haber akışlarından paylaşımlar yapıyoruz. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda yatırım araçları hakkında teknik ve temel analiz yapıyoruz. Yatırımcılara özgün, özgür ve tarafsız haberler sağlıyoruz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.